Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında köfte patates yapıyorum. Fırın yemeklerinin en kolayı, en pratiği diyebiliriz. Burada 500 gram kıymam var. Üzerine bir adet soğanı rendeliyorum. Ve bir adet yumurtam, 3-4 sarımsağım, 5 yemek kaşığı galeta unu ve karabiber ve kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ben acı biber kullanamıyorum. Evdekiler çok acı yemediği için. Sizler dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Soğanlarımı rendeleyip diğer malzemelerimi de ilave ettikten sonra köfte harcımı iyice yoğuruyorum. Köfte harcımı da yoğurduktan sonra şekillendirip buzdolabına dinlenmeye bırakıyorum. Buzdolabında dinlendirdiğimiz zaman daha lezzetli oluyor. Onun için sizlere de daha önceden köftenizi yoğurup şekillendirip buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Siz damak tadınıza göre baharatlarınızı artırıp azaltabilirsiniz. Ben sadece karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Maydanoz da ekleyebilirsiniz. Köfteye maydanoz da çok yakışıyor. Benim evde yemedikleri için ben maydanoz ilave edemiyorum. Köftemi iyice yoğurduktan sonra bu şekilde şekil vererek buzdolabıma dinlenmeye kaldırıyorum. Aslında bu köfteyi önce biraz hafiften kızartıp o şekilde fırında pişiren de var. Ama ben gerek görmedim fırında da nasıl olsa pişeceği için. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Bütün köftelerimi bu şekilde şekillendirdikten sonra diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Diğer malzemelerimden de domates, biber ve bir adet büyük boy patates yeterli geldi. Yuvarlak küçük boy borcama. Tepsimin tabanını yağladıktan sonra bir adet patates, bir adet köfte olacak şekilde diziyorum tepsime. Ve üzerlerine de elma dilim doğramış olduğum domateslerimi ve biberlerimi dizerek tepsimi dolduruyorum. Bütün malzemelerimi tepsime dizdikten sonra bir yemek kaşığı salçayla bir su bardağı kaynamış suyu bir kase içinde iyice karıştırdıktan sonra tepsime ilave ediyorum ve 180 derecelik önceden ısıttığım fırında bütün malzemelerim, patateslerim yumuşayana kadar yaklaşık 45-50 dakika pişmeye bırakıyorum. Hem pratik hem de lezzetli olan bu yemeği mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben salçalı sosumun üzerine çok az da ayçiçek yağı ilave ediyorum. Ve biraz da tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve bu şekilde salçamı iyice karıştırdıktan sonra tepsime her tarafına gelecek şekilde tepsime döküyorum. Fırını olmayan arkadaşlar için de kızartma şeklinde ağır yemek yemeyenler de aynı bu şekilde tencerede yapıp pişirebilir.
Beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.